bir çay bardağı sıvı yağ. bir çay bardağı yoğurt. bir yemek kaşığı sirke. Buğday unu. Tuz. Videoyu izledikten sonra görüşlerinizi yorumlara bırakırsanız sevinirim. Ayrıca, beğenerek ve abone olarak kanalıma destek olur musunuz? Çok yumuşak olmayan bir hamur hazırlıyoruz. Üzerini kapatıp bekletiyoruz. dört adet haşlanmış patatesi püre yapıyoruz. bir kase beyaz peynir ve tulum peynirini ufalıyoruz. Küçük bir parça soğan doğruyoruz. Bir tutam dereotu ve bir tutam maydanoz doğruyoruz. Karabiber. Tuz.
Fırın tepsisine diziyoruz. Bir yumurtanın sarısını ayırıyoruz. Abone olarak ve videoyu paylaşarak destek olur musunuz?
Otu falan koyayım mı?
Çörek otu. Tepsiyi fırına koyuyoruz ve yüz seksen iki yüz santigrat dereceye ayarlıyoruz. Afiyet olsun.